Ege'nin yükselen yıldızı Didim'de hayat standartlarınızı yükseltecek proje. N-City Didim. Eşsiz Altınkum sahilinde, kentin alışveriş ve eğlence merkezlerine yürüme mesafesinde adeta hayallerinizdeki gibi bir yaşam alanı. Yemyeşil, geniş peyzaj alanları sayesinde kendinizi kentin kalabalığından uzakta hissedebileceğiniz iki artı bir ve üç artı bir seçenekleriyle yeni yatırımcılarını bekliyor. Didim'in keyfini G H O güvencesiyle yaşamak için hemen iletişime geçin. Birbirinden özel fırsatlar ve ödeme seçenekleriyle standartlarınızı yükseltin. N-City Didim.